Urfalı Apti.
Ulan bana Urfalı Apti derler! Karşımda esneyene bozulduğumu bilmiyor musunuz? İbrahim!
Buyur abi!
Ben İstanbul'a ufak bir iş bitirmeye gidiyorum. Bu inekler böyle kalsın. Başında da davul zurna çalsın. Dönünce bunları tekrar döveceğim.
Disto, Keş Ömer ve Adıyaman.
Hadi eyvallah.
Urfa'ma laf atan adamı da sikerim. Kimsin oğlum, mekanım belli. Karşıyaka burası, gençleri hızlı. Adam ol oğlum, küfür de neymiş? Muhatap olma, adres ver lan. Erkek sense çık sen karşıma. Aklını alırım, bir yerine koyarım. Kendine gel lan, bura Şanlıurfa. Muhatap oldun, ona diss atarsın. Sizlere bir şey yapmadık evlat. Bundan böyle yaptığımı dinle. Sen kaşındın, cevabını burada. Urfa'da ne kadar rapçi de varsa hepsi de siksin tek bir dalda. Urfa'ya laf atan adamı da sikerim. Gelirsem oraya kafamı da bozma. Delikanlık mı Urfa'da marka? Keş Ömer şimdi hadi göt oldun. Delikanlık lan yok bence sizde. Gelin de buraya öğreteyim ben size. Patladı bomba, pimini de çektim. Çektim vurdum, götüne de koydum. Mutlu mu oldun, hadi el salla. Urfa'yı oğlum hafif mi sandın? Urfa'da gençler hepsi de hızlı. Ayıktın evlat, sesleri kestim. Konuşma fazla, part 2 geliyor. Part 1 oğlum fazla da koydu. Koydu da bence pilin mi bitti? Zayıfsın evlat, sikmem ben seni. Sesleri kestim, evine mi gittin? Bu saatten sonra mikini başında. RapDeniz oğlum Urfa'da marka. Kalite mi kaçtı, kaçtı mı içine? Çıkaramadıysan sıç ağzından. Kelimeler oğlum sana çok battı. Kendi kendine konuş da şimdi. RapDeniz koydu tek bir disle. Urfa'ya laf mı çok kızdım lan. Zalımın oğlu küfür de etmiş. Yürek mi yedin, yüreğini sökerim. Bendeki güç lan, kralı da gelsin. Fark etmez lan, biz Urfalıyız. Urfa'yı oysa seviyem oğlum. Küfür edeni de sikiyem oğlum. Haberin olsun bir daha asla. Bağcılar macılar, itler pisler, tenekeler piçler kendini dişler. Hırsız gevvat dengesiz varsa hepsi de toplanmış bak orada. Ayıktın evlat, sınıfta kaldın. Topunun şimdi dersini verdim.
Abdi, benim hatırım için bu serseriyi öldürme, onu bağışla.
Beni affet.